Yaşar! Devam devam. Aferin Yusuf. Ne yapıyor kasalarla?
Oturuyorum yoruldum.
Vallahi. Herkese selamlar sevgili dostlarım ve arkadaşlarım. Zeytin hasatımıza başladık. Ciferelli SC 605 ile zeytinlerimizi hasat ediyoruz. Hiç zeytinimiz kalmıyor ağaçlarımızda. Maşallah zeytinlerimiz çok güzel, kaliteli. Bugün ikinci günde hasadımızın arkadaşlar. Hasatımızı yapıyoruz. Yoğun ve telaşlı ailecek zeytin bahçesindeyiz. İzlemeye devam edin arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi hasada devam ediyoruz.
Yaşar! Devam devam. Aferin Yusuf.
Asiye, Asiye hadi. He? Hadi boncuğum.
Gelin.
Alet işte elini yapıyorum ben bu işi hadi.
Su, bir bardak dolusu su.
Hadi la susadım ben, susadım Ertuğrul haydi.
Ver hadi.
Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ciferelli ve ben. Ertuğrul da seyirci. Ertuğrul. Çabuk büyü de Ciferelli bir de sen asalım. Tamam mı? Makineyi bir de sen kullan ya. Hep ben kullanmıyorum. Ara sıra dinlendir beni. Tamam büyü kullan hadi. Sevgili dostlar. Akşam oluyor. Sallama işi bitti artık. Toparlanıyoruz. Herkes bir iş peşinde. Ben motorcuyum ya, iş yok, bitti. Benim iş bitti.
İkisini bir kasa birleştirme.
Benim iş seyir işi artık.
Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun Yaşar?
Çok yoruldum ya.
Ne kadar?
Çok.
Çok mu? Bildiğin gibi değil diyorsun yani.
Vallahi.
<laughs> Yapacak bir şey yok. İhtiyar da oturuyor. Yapacak bir şey yok. O da keyfini sürüyor.
Emekli olmak o kadar zor.
Emekli olmak öyle bir şey ya. Ana sen de emekli olsan sen de oturdun.
Evet.
<laughs>
Siz de beni emekli ettiniz be.
Tamam.
Hırsızlıklar çoğaldı.
Sen de emekli olsan oturdun bak. Emekli adam oturuyor nasıl? <laughs> İhtiyar.
Emekli olmak.
Başka bir şey getir hadi. <laughs> Hırsızlıklar çoğaldı akşama.
Hadi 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 hadi. Hadi gari. Daha bizim mesai yeni başlayacak ha bizim.
Hadi.
Le o bile ne oldu? Keyif kısmı var keyif.
Değil mi? Eleğin üstüne dökmeye başladık mı?
Yaşar yaklaştır bir ortaya toplat.
Keyif kısmı. İnşallah.
Yanlardan tut.
<laughs> Kızıl yoktu. Ben hiç bakamadım vallahi kasalar.
Bugün çok güzel.
Yaşar bir yeniden tut ondan.
Mal çok güzel bugün mal.
Ama
Hele şu bak.
çok bu arada
Bu tomata gibi.
çoğulu çok.
Çoğu böyle zaten. Ya bir de zaten çoğu kestik ya. Kızımız öyle yok ya. Ya vardır da. Yani karaya çok yakın.
İçinde. Ne yapıyorsun kasalarla?
Oturuyorum yoruldum.
Vallahi. Bence oyun oynuyor.
Sonra çok
Çok orada. 5-6 kadar var.
Orada bunda taştan dönemiyor.
Salgar he?
O korkuyor mu?
Dur gari be.
Al sen şu kızları al.
En üstte kalmış.
Şunu al, şunu. Şurada da var, tamam bırak.
Onları ben çekmiyorum, haberin olsun.
Al.
Dur daha dur.
Acele yok, acele yok.
Ne oldu?
Hele bir tane daha var dur.
Bekle. Tamam kanka.
Bu ver iyi.
Transity'den de şey yapacağız da yükleyeceğiz ona.
Aşağıda yolda yok ya bunu ya.
Niye?
Şimdi orada otur gel o.
Otur.
Yürü.
Bu değil borular asılıyor aşağıya. Eki kırık.
İyi. O tarafta gözükmüyor. Bayağı yok.
Bak öte yanlarında lan bak.
O yanlara gidilme de götürüyorum ya.
Buradan hadi bak.
Al bakalım.
Vay o kuyulara bak birlikte. Hı. Oğlum
Yaşar Yaşar. Kasalara kucaklasan Yaşar. Sevgili dostlarım, zeytinlerimizi transitimize yükledik. 49 kasa toplamışız bugün. Bakalım dün 34 kasaydı. Şimdi ele edeceğiz. Görüşmek üzere. Elerken arkadaşlar. Yaşar da burada. Sevgili dostlar, yola çıktık. Misafir çoğaldı. Ertuğrul, Yaşar, Asiye ben de gideceğim dedi. Abim üzülmesin diye onu da götürüyorum artık, ne yapalım. <laughs> 10-15 dakika sonra başlıyoruz Allah izin verirse. Elemeye. Mesai bitmiyor da. Devam. Zorlu yollarda gidiyoruz. Ford Transit'le. Ertuğrul dedi büyüyünce ben de kaptan olmak istiyorum dedi. Öğren dedim o zaman. İyi seyirler dostlar. Sevgili dostlar, Kara Elmasları eletiyoruz.
Canlılar. Akşama kadar elime kadar çektik. Böyle arkadaşlar. Kara elmas bunlar. Elmas bunlar, elmas çok güzel. Kaliteli. Akşama kadar tüm ailenin emeği, alın teri var burada arkadaşlar. Sevgili dostlar, kara elmaslarımız numaralandırıldı. Şöyle. Hakikaten elmas.
Şöyle. Şöyle dostlar. Benim işi bitti. Asya'da kediyi buldu, kediyle oynuyor. Çok güzel. Sevgili dostlarım, videonun burada sonuna geliyoruz. Zeytinlerimizi teslim ettik, geldik. Bir pazar günümüzü daha böyle bitiriyoruz. Abone olmayan dostlarım abone olur, bildirimleri tümü haline geçirirse çok seviniriz. Beğeni atmayı lütfen, yorumları unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz sevgili dostlarım.